Göç zamanı bitince sularda bir sessizlik olur. Hani gümbür gümbür müzik dinlersin ve müzik bitince sessizlik çarpar ya. Hah, işte öyle bir şey. Kısaca şöyle diyebilirim. Canım çok sıkılıyor. Canım çok sıkılıyor. Hmm, keşke bir martı olsaydım. Kim bilir suların üstü şimdi nasıl eğlencelidir. Hmm.
Hey! Ah! Simit! Bir simit de bana ver. Hadi. Ah! Simit! Bu da gitti. Ah! Karnım çok aç. Bu böyle olmayacak. Badana gemisi! Ah! Ya! Ya! Çocuk, hadi o simidi bana ver.
Aa, arabamı vermem. O benim en sevdiğim oyuncağım.
Ne oldu oğlum?
Hı? Martı arabamı istiyor.
Martı sadece gaklıyor oğlum.
Hayır anne, benden bir şey istiyor.
Bir parça simit istiyor olabilir.
Simidimi paylaşabilirim.
İşte bu harika olur. Ya! Simit!
<laughs> Arabam! En sevdiğim oyuncağım suya düştü. Elimden kaydı. <laughs> Arabam suya düştü.
Tamam, üzülme oğlum.
Ah! Merak etme çocuk. Şimdi arabanı getireceğim.
Ha? Neler oluyor? Aa, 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 aa,
Aa! Au!
ah, gemim!
Arabam! <laughs>
Aa! Aa!
Yazıyor, yazıyor. Badana bandrollü geminin karaya oturması yazıyor.